Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün Sarma, e, Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz. E, Five Nights at Freddy ben ilk bölümünü geçmiştim. İkinci bölümde <laughs> yenildim bir kere. Ya kafama şey fırladı, o neydi? Foxy, Foxy mi ne var ya, fırladı. Video çekeceğim için en baştan başlıyorum. Ama e, <laughs> bunu çekmeyeceğim yani. E, iki saat adam konuşur. Şimdi bunu kapatalım. Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy's iki çok güzel bir oyundur. E, korku oyunu. E, zaten oyunun girişinden de anlamışsınızdır. Burada biz bir burayı savunuyoruz. E, işte hırsızlardan falan savunuyoruz. Şunlar da bize karşı çıkıyor. Savunmayın ne bana ne falan. Karşı. İşte salaklar. Ya biz niye savunuyorsak burayı ya? Tek başlarına savunurlar bence. O adam karşında bir fırlasa o mis. Ya aslında biraz bekleyeceğim çünkü saat on ikide, e, hatta birde bile hiç kimse gelmiyor. Saat ikide gelmeye başlıyorlar. O yüzden ben biraz e, böyle bekleyeceğim. Kameralara falan bakacağım. Size etrafı falan göstereyim. İşte burada şey var. Eski Five Nights at Freddy's birdeki karakterler var. Ee, sonra burası parti salonu. Parti salonu. Burası da parti salonu diye biliyorum. Yani parti salonu. Parti salonu. Burası havalandırmalar. Etrafımızdaki şunlar. Şu havalandırmalar. Karşıda şurası yani. Şu koridor. Saat daha bir yani, gelmeyeceklerini biliyorum. Flashlight'ımı da harcamak istemiyorum. Şu köşede, e, sol köşede gördüğünüz flashlight e, böyle ışık. Yani şu. Yaktım şu. Ya harcamak istemiyorum, o yüzden bekleyeceğim. Ay, ay. Hadi hayırlısı, saat bir. La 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 la. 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 Hadi like olsun ya, sıktı biraz. Ha, oha, başlıyor. Şunu sarmazsak çok fena olaylar oluyor. Buradan kaybolacak şimdi. Bunlar burada sıkıntı yok. Ama <laughs> buradalarsa falan. İlk önce Bonnie geliyor. Ondan sonra Chica, ondan sonra Freddy. En son Freddy. Hmm, tamam.
Bekleyelim. Hatta şunu ben biraz daha sarayım. Bunu sarmazsanız çok fena olaylar dönüyor. İyi, ta daha bir şey yok gibi. Ekran kirlenmiş ya. Hmm. İyi, bunlarda sıkıntı yok şimdilik. Hepsi burada, sıkıntı yok. Hmm, hadi. Böyle şuna basınca da şey iniyor aşağı. Hepsi burada ya. Gelmeye başlayın hadi. Saat üç oldu. Aa, hah bak gelmeye başlıyorlar. Aha bak. Ba Bunny yok, Bunny yok, Bunny yok. Ha, o tavşan olan Bunny'ydi. Şu ayı Freddy. Yanındaki de Chica. Şu Chica. Şu sarı olan. Şu Freddy. Bunny de kaybolan tavşan. Şimdi kameraların hepsine bakmak zorundayız. Bunny nerede acaba? Bunny. Bunny. Ah, Bunny burada. Bunny burada. Bunny burada. Bunny burada. Bunny burada. Ne yapsın? Oo, flashlight'ım azalmış. Flashlight'ım azalmış. Ben biraz bekleyeyim mi iyisi? Biraz sarayım. Çok ışık tutmak da istemiyorum açıkçası. Ya ilk bölüm. Yani çok <laughs> biraz da susmak istiyorum. Ee, çok konuştum gibi. Ha işte Chica da yok. Chica. <gasps> Bunny burada. Bunny burada. Korktum. Ay, Chica da burada. Yandık. Bunny burada mıydı? Şuradaydı değil mi Bunny? Evet, Bunny burada. Ben biraz sarayım. Saat dört olmuş ya. <laughs> Zaman hızlı geçiyor gibi. Hadi. Gelmeye başlayın lanet herifler. Aa, o buraya geçmiştir. Şuraya geçmiştir. Chica nerede lan? <gasps> Buraya gelmiş. Chica'ya bak. Chica. Bir git Chica. Şu müzik kutusunu sar. Müzik kutusu. Müzik kutusunu sar. Saat daha dört. Hayır. Chica da burada. Sar müzik kutusunu sar. Sar sar sar. Aa, hiç kimse yok. Hayır. Hayır. Geliyorlar. Birisi burada. Birisi burada. Birisi burada. Birisi burada. Birisi burada.
Sar sar sar. Müzik kutusu, müzik kutusu. Çıkıyor. Ha. Ah. Evet. Hadi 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 hadi. Ha. Git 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 git. Gidin gidin gidin, ne olur gidin. Gelin, gelmeyin bana. Hadi git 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 git. Kış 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 kış. Şş, pis, pis, pis. Gelme. Gelmeyin. <laughs> Gelecekler. Abi nefessiz kaldım galiba. Aa, müzik kutusu, müzik kutusu, müzik kutusu, müzik kutusu, müzik kutusu, müzik kutusu. Hmm, burada hala burada. Aa, Freddy git, Freddy, Freddy git, Freddy git, Freddy git. Freddy en korkuncu, en korkuncu Freddy, en korkuncu, en korkuncu Freddy. Evet, Chica gitmiş. Aa. Ya geçtim, geçtim saat altı, yenilmeden geçtim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, eğer bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız like